Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan abi.
Neden abi?
Neden? Her şeyden daha iyidir. Her şeyden tabii.
Daha iyi. Evet, beğeniyoruz.
Tabii beğeniyoruz. İYİ Parti kurulduğu zaman şu ana kadar AK Partiliyiz.
Biraz ekonomi. Peki İmamoğlu'nun durumuna ne diyorsun abi?
İmamoğlu durumu çoktan tutmak lazım. Çoktan. Çoktan tutmak lazım. Bunlar daha var. Onların arkadaşları daha var.
Kimmiş o arkadaşlar abi?
Arkadaşları onlar biliyorlar. Daha vallahi kavuşta var. Onların yeri de var. Orada yapılmış. Devlet yaptı. Allah razı olsun onlardan.
Nerede yaptı abi?
Abi onların yeri var.
Var diyorsun. Hazır diyorsun.
Daha var. Ama geç kaldılar. Daha önce olması lazımdı bu iş.
Niye abim?
Abi iyidir. Türkiye'yi parçalamak için çalışıyorlar abi.
Evet.
Evet.
Biz bunu yemeyiz diyorsun.
Yok onu yedirmeyiz ya.
Evet.
Öyle Türkiye öyle boş boşuna mı geldi, hoş geldi? Savaşla geldi abi.
Evet.
Onların dedeleri mi geldi? Onların dedeleri geldi, Türkiye bozmaya için çalıştılar. Aynı bunlar da aynı. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
%1 milyon tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Çünkü biz CHP'liyiz.
CHP'liyiz.
Tam adamına rastladın, CHP il yönetiminde başkan yardımcısıyım çünkü.
Nedir abim, İmamoğlu'nun durumunu nasıl görüyorsun?
Vallahi İmamoğlu'nun durumu inşallah onu bıraktırırız ya.
Bırakırlar mı?
Arkasında duracağız.
Evet.
Biz boşa gitmedi.
15 milyon oy da İmamoğlu dedi.
Biz Batman'da, yani Batman gibi bir yerde eğer 15-16 bin oy çıkarıyorsak demek ki onun arkasında çok büyük bir güç var.
Evet.
İnşallah İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımız zaten.
Peki Batman'da İmamoğlu kaç alır abi?
İmamoğlu olursa %80'i bulur.
Mansur Yavaş olursa abi.
Mansur Yavaş azalır.
Azalır değil mi?
Yani yine de Mansur Yavaş eğer Erdoğan olursa yine alır ama azalır.
Ama Batman'da azalır.
Çünkü İmamoğlu'nun Batman'da yani faktörü çok büyük.
Evet.
Yani sokağın içinde siz de belki gezdiniz. İmamoğlu dediniz mi tamam iş bitmişti diyorlar.
Evet. Doğu'da öyle.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abim? Batman halkını soruyoruz.
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan zaten tecrübelidir, denenmiş bir liderimizdir.
Evet.
Onu benimsiyoruz, ona veriyoruz.
İmamoğlu da 6 yıldır İstanbul'u yönetiyorum diyor.
Eğer orada İstanbul ama şimdilik çizgimiz orada.
Sağ ol abi.
Aynı zamanda belediye başkanıyım.
Belediye başkanısınız.
Hı.
Batman'ın mı?
Hasankeyf.
Hasankeyf'in.
Ha.
Hoş geldiniz.
Evet, <laughs> sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Biz de teşekkür ederiz. Hasankeyf'e de gel. Çok güzel olmuş Hasankeyf.
Öyle mi Hasankeyf?
Evet, ellerinize sağlık.
Güzel oldu. Evet.
Çok beğendim.
<clears throat> Ve Sayın Cumhurbaşkanımız maşallah Hasankeyf'e takdire şayan bir güzellik yapmış orada.
Yani eski görüntüsünden bambaşka. Çok güzel olmuş.
Bir denizimiz orada oluştu.
Evet.
Anladın? Bir Marmaris, bir Antalya, bir Muğla.
Umarım buradan izleyenler de gelir Hasankeyf'e tatile.
Gelir, gelir, gelir inşallah.
Ben geldim, çok beğendim Hasankeyf'i.
Birkaç tane projemiz daha var orada gerçekleşecek.
Ben buraya geldim daha önce. Hasankeyf'e de geldim ama <clears throat> şu an çok bambaşka olmuş. Tam turistik yer olmuş.
Tamam, onun için.
Çok da beğendik.
Onun için. Hadi buradan selam söylüyorum.
Teşekkür ederiz. Aleykümselam.
Gönderiyorum Ankara'ya, Cumhurbaşkanımıza, bütün AK Parti mensubuna.
Aleykümselam. Teşekkür ederim başkanım. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Olası bir erken seçim olsa kimi destekleriz?
Şimdi bu ülke demokratik ve özgür bir ülkedir. Herkesin seçme ve seçilme hakkı vardır. İnsanlar seçilmeden önce eğer Bir pürüzü varsa, bir sapıkası varsa, bir eksikliği varsa seçme ve seçilme hakkı verilmemesi gerekir. Ama seçme ve seçilme hakkı verildikten sonra o seçilmiş insana kayyum atanmaması gerekir. Çünkü halkın iradesiyle gitmiş. Yani Erdoğan, İmamoğlu, Ahmet Mehmet meselesi değil yani. Halk kimi seçiyorsa ülkeyi o yönetir, o idare eder. Şimdi benim görüşüme göre Ekrem İmamoğlu'na tuzak kuruldu. Kaleyi içeriden fethettiler. Ve şimdiki gördüğünüz işte Özgür Özel, Mansur Yavaşoğlu İmamoğlu'nun adını kullanarak bir nevi ileriye dönük siyaset yapıyorlar, politika yapıyorlar ve o koltuk için mücadele veriyorlar. Ekrem İmamoğlu için değil yani. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu halk seçti. Halk seçtiği için yani onun cezaevinden çıkıp şimdiki insanlar onun adını kullanarak, onun sırtından halka hitap ederek onun koltuğunu gasp etmemeleri gerekir. Bu ahlaki bir şey değildir yani. Yeterli.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Öyle istiyorum.
Seviyoruz diyorsun. O yüzden. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş vermem.
Neden olmaz abi?
Vermiyorum, sevmiyorum.
Sevmiyoruz. Ama İmamoğlu.
Ama Selahattin Demirtaş olsa verirdik.
Verdik. Peki Demirtaş Mansur Yavaş'a ver dese verir misin?
Demirtaş Mansur Yavaş'a mı? Vermem.
Vermez. Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Teyzem Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Seviyorum onu.
Seviyoruz.
Evet.
Hangi partiliyiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
Evet.
Kuyucate yanlış La partiye tekice demdir o.
Ne o? Demdir benim.
Dem Partisi.
Evet.
Demirtaş'ı seviyor muyuz?
Seviyorum. Çok seviyorum.
Onu daha çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Değil mi?
Evet.
Sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
İmamoğlu ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Her gün televizyona çıkıyor. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım. Çok ayıptır ya. Valla ben onun yerinde ben utanıyorum ya.
Niye abi?
Ya bak her şey televizyona çıkıyor. Her şey yapıyor. Ya erken seçim, erken ne erken seçimi ya? Erken seçim zamanı mı erken seçimi istiyor?
Değil midir abi?
Değmez ya.
Değmez yani.
Değmez.
Halk istemiyor mu?
Halk istemiyor ya.
Evet, biz memnunuz diyorsun.
Şu anda Batman şey her yer güzeldir.
Evet.
Güzel geçiyor. Sen ne istiyorsun bu alemlerden? Haydi Allah'a emanet.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Yani sana nasıl diyeyim, hep istikrar olmuş yani memlekette.
İstikrardan dolayı diyor.
Evet.
Biliyorsunuz İmamoğlu da tutuklandı.
Evet.
Nasıl buldunuz kararı?
Abi yemeseydi, yolsuzluk yapmasaydılar.
Sağ ol abi. Batman'a geldik. Vatandaşa diyoruz ki olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
İmamoğlu işte. Değişsin bir değişim.
Değişiklik diyorsun.
Değişiklik.
Sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Herkes biliyor ki İmamoğlu'dur.
Neden abi?
Neden izah etmeye gerek yok. Apaçık ortadadır.
Her şey ortada diyor.
He.
Görmeyenler abi.
Görmeyenler gözü kördür.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abim? Batman'da vatandaşa soruyoruz.
Mansur Yavaş yok.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Yok ya Erdoğan. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı?
Yok yok.
O olmaz diyorsun.
O olmaz, yok olmaz.
Neden abim direkt Mansur Yavaş olmaz?
Ya o olmaz, yalnız İmamoğlu.
İmamoğlu.
He.
Erdoğan İmamoğlu da?
İmamoğlu.
Ama Mansur Yavaş?
Yok.
Olmaz.
Yok olmaz.
Siz abi?
Yok, bence Erdoğan da olur ya.
Erdoğan İmamoğlu.
<laughs> Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Ekrem İmamoğlu. Ya hukuksuz, adaletsiz bir şekilde davrandılar İmamoğlu'na. Ben HDP seçmeniyim.
Evet.
Selahattin Demirtaş'ın dışında ben siyasetçi tanımıyorum. Ama adama haksızlık yapıldığı için Ekrem İmamoğlu diyorum ben.
Sen Cumhurbaşkanlıkta Demirtaş, İmamoğlu ve Erdoğan olsa?
Demirtaş.
Olmazsa? İmamoğlu.
Demirtaş ne derse o.
Peki Mansur Yavaş'a verir miyiz?
Kesinlikle.
Ama İmamoğlu'na?
İmamoğlu'na veririz, Mansur Yavaş'a oy vermeyiz.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu efendim. Çünkü İmamoğlu seçimleri kazanarak geldi. Bu dönemde 3 tane seçim üst üste kazanarak geldi. 20 yıla yakındır Erdoğan bu ülkeyi yönetiyor. Bundan sonra farklı kişiler yönetsin diye İmamoğlu.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Huzur gelecek, her şey çok güzel olacak.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abla?
Öyle seviyoruz.
Seviyoruz. Yeterli mi sevmeniz?
Ya tabii ki yeterli değil ama değişsin istiyoruz yani. Bir şeyler değişsin artık.
Değişimin adı İmamoğlu.
İnşallah.
Sen Mansur Yavaş aday olsan?
Yok, İmamoğlu daha iyi. Evet.
Teşekkür ederim.
Kolay.
Sağ ol. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Erdoğan görüyorsunuz ne yapıyor.
Ne yapıyor abi?
Daha yapacak bir şey, konuşacak bir şey yok.
Haksızlık mı yapılıyor İmamoğlu'na?
Yapılmadı mı?
Vatandaşın düşüncesini Yapıldı mı?
Ben bana göre yapıldı. Evet.
Peki Mansur Yavaş aday olursa İmamoğlu olamazsa verir miyiz?
Yok.
Vermeyiz. Yok. Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Neden olmasın ki?
Neden olsun abi?
Yani neden olmasın? Siz bir nedeni söyleyin.
İşte neden olsun vatandaş?
Yani şimdi şöyle. Benim iradem nerede?
Evet.
Halkın iradesi nerede? Ha İmamoğlu iyidir, kötü değildir. Ha, bir halk seçmiş. Halk seçmiş, halk indirir.
Evet.
Başkasına gelince sandık. Diğer partiye gelince yok, öyle bir şey olmaz.
O yüzden İmamoğlu.
Tabii İmamoğlu.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan geçilmez.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan evet. Valla iyisi de var, kötüsü de var.
Evet.
O kadar ne?
İyisi Erdoğan.
Tabii ki.
Siz ablam?
Ben de Erdoğan.
Seviyoruz.
Seviyoruz.
De var, iyisi de var ama.
Kötüsü kim abi?
Yani şey diyorum.
He, Evet, ama iyiliği fazla diyor.
yaptığı şeyleri diyorum. Tabii ki.
Sağ ol. Teşekkürler. İyi günler. Diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Ekonomi.
Evet.
Görüyorsun, insanları görüyorsun, işsizlik.
Düzeltir mi İmamoğlu gelse ekonomi?
Valla o da düzeltmez.
O da düzeltir.
Ama bir değişiklik iyidir.
Sağ olun. Peki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Yani nedeni apaçık ortada. Nedeni sormaya gerek herkes biliyor.
Evet.
Yani şu anda zaten haksız yere İmamoğlu'nun gözaltına alınıp tutuklanması bu zaten başlı başına yeterli.
Batman'a geldik. Vatandaşa diyoruz ki olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan'dan daha hariç var mı ya? Erdoğan. Bir Erdoğan. Erdoğan Allah korusun ona bir şey olursa tercih ederiz başkasını ama İmamoğlu hayır.
Kimi tercih ederiz o zaman?
AK Parti'de olsun da.
Hakan Fidan.
Ah, canım benim. Evet.
Seviyor muyuz?
Çok.
O kadar.
Çok çok.
Selam söyleyin o zaman abi.
Gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olsun.
Sağ ol abi.
Çok seviyoruz onu.
Teşekkür ederim.
Başım üstüne.
Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden abla?
Yani hakkı elinden alındı.
Evet.
Doğru bir şey değil. Zorla alındı bir de. Tabii ki İmamoğlu.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu haksızlık yapıyor.
Neden abi? İmamoğlu haksızlık mı yapıyor abi?
Tabii herkese haksızlık yapıyor.
Kim yapıyor abi?
Erdoğan yapıyor.
Nasıl yapıyor abi?
Her şeyi her şeye karışıyor.
Evet.
Millet rahat bırakmıyor. Herkesi rahat bırakmıyor.
O yüzden İmamoğlu diyoruz.
Evet.
İmamoğlu gelse düzelir mi her şey?
Düzelmese yani Erdoğan giderse iyi bir insan gelirse daha iyi olur.
Mesela Mansur Yavaş aday olsa verir miyiz abi?
Mansur Yavaş yine daha iyi.
Daha iyi.
Tabii.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
Neden abi?
Vallahi İmamoğlu daha yumuşak görüyoruz, daha efendi görüyoruz, makul görüyoruz. Onun için.
Seviyoruz diyorsun.
Ha, seviyoruz. Yani.
Biliyorsunuz tutuklandı.
Milletin içinde seviliyor ya.
Evet.
Evet.
Batman aldıkı da seviyor mu abi?
Çok seviyor.
Seviyor.
Evet.
Aday olsa veririz diyorsun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Seve seve.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Mazlum olduğu için, zulme uğradığı için.
O yüzden dolayı.
Evet.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden abi?
Nedenleri saysam akşama kadar burada kalmamız lazım.
Evet.
Ben uzun yol şoförlüğü yaptım. Türkiye'de yollar nasıl değiştiğini gördüm. Sağlık hizmetinde neler yaptığını gördüm. En basitinden e-devlet olayında, yani devleti teknolojiye uydurmada nasıl ne gelişmeler sağladığımızı gördüm. Gençler belki bilmez. Şimdi uzun süre bir kişinin yönetiminde kalan zannediyorlar ki yeni gelen çok şey yapacak. Ama biz bunları görmüşüz. CHP'yi de tanıyorum. CHP'li insanlarla da arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Adamlar zaten gelirken bir şey hani ganimet elde etmek zihniyetiyle geliyorlar.
Evet.
O yüzden kesinlikle Erdoğan.
Sağ olasın. Teşekkürler. Bir şey daha ekleyeceğiz.
Mesela, evet. Mesela diyorlar millet çok şikayetçidir. Ben çiftçiler, ben esnafım. Toplumun herkesinden insanı tanıyorum. Daha evvel çiftçiler yani Doğan, Toros dediğimiz araçlara binemezken minibüslerle köye giderken şimdi çiftçilerin hepsi Audi, Mercedes, BMW, yani artık Toyota, Ford, Renault bile binmiyorlar.
En basitinden çiftçiler. Memur diyorum. Öğretmenleri biliyorum. Öğretmen arkadaşı ben oto alım satım işi yapıyordum. Daha evvel bir Renault alamayan öğretmen, limon satan öğretmen şimdi Renault beğenmiyor. Megane beğenmiyor. Nedir? Audi, Mercedes, BMW. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.